Merhaba YouTube, ben geldim. Şu kameraya bakmaya alışacağım. Bugün aslında vlog çekmeyi düşünmüyordum.
Few moments later.
Ufak bir ağlama krizinden sonra geldim. Ara ara devam etmekte. Maalesef böyle şeyler oluyor. Kendime kahve yapmıştım. Muhtemelen ılımıştır.
Yok, iyi.
Bu arada bu kahveyi ben BİM'den aldım. O çikolatalı kahve serisi var ya. İşte çilekli var, Hindistan cevizli olanı falan var. Böyle bu pembe kapta pembe böyle bir çikolata aromalıydı. Birkaç kere geldi. Aldım hatta iki üç tane. Sonra göremedim. Şu an bitti ve hiçbir yerde bulamıyorum. Ankara'ya gittim. Orada da baktım BİM'lere, yoktu. Lütfen bunları geri getirin. Çileklisi falan var ama benim çileklisi hoşuma gitmiyor. Bunu istiyorum. Teşekkürler. <laughs> Gıdım çıktı. Bunun sebebi de <laughs> verdiğim kiloları geri almış olmam. Kaldım diyete artık. Hiç diyet kafasında değilim. Başarıyorum bunu bilmiyorum ama gerçekten kendimi çok sıkıyorum. on on beş kiloya kadar veriyorum. Ve sonra bir şey çıkıyor işte, Ankara'ya gitme olabilir, Karadeniz'e gitme olabilir. Gidiyorum ve önce böyle bir gün salıyorum, sonra iki gün salıyorum, üç gün salıyorum derken mide yine kocaman oluyor. Ve akşamları da geceleri de artık acıkmaya başladım fena bir şekilde. Hatta dün kan verdim. Böyle bazı anormallikler vardı vücudumda. Kan verdim. Bugün normal çıktı. Sadece demir eksikliği çıktı. Onunla alakalı da bir ilaç yazdı. üç ay kullan dedi doktorum. Saçlarım da çok dökülüyor bu arada. Aşırı bir dökülme var. Saçım şunun iki katıydı. Abartmıyorum. Belki de üç katı olabilir. Ben bir buçuk iki saatte falan düzleştirebiliyordum saçımı. Şu anda on beş yirmi dakikada düzleşiyor. Fena şekilde kepek var dökülmenin yanı sıra. Bakalım inşallah ilaçlardan sonra birazcık düzelir. Bir şey soracağım. Hiç o kadar ağlamana değdi mi? Gökdeniz'in cildi o kadar hassas ki. Azıcık ağladığında bile şuna bakın. Saatlerce ağlamış gibi. Burnu da akıyor. Sabah çok güzel gidiyor okula ama geliyor bakıyorum yine burnu akmış. Okula göndermesem de olmuyor. Biliyorsunuz kar tatili falan oldu. Çocuk bayağı okuldan, diğer eğitimlerinden falan da koptu. Arkadaşlarından da uzaklaşmasını istiyorum ama sınıfın yarısından çoğu hala daha yok bu arada. Ee, yarı yıl tatilinden önce çok fazla hasta olanlar vardı, gelmeyenler vardı ve hala şu anda da devam ediyor. Öyle bakalım inşallah geçer. Hani limon, ıhlamur falan yapıyorum. Gece odaya muhakkak kaynar su koyuyorum. Biraz nemini yükseltsin odanın diye. Çünkü bu petekler çok fazla kurutuyor havayı. Hatta bende de böyle bir boğaz kuruluğu olmuştu. O, o şekilde havayı nemlendirerek, işte sıcak içecekler tüketerek vesaire kurtuldum hasta olmadan. Diyorum ki bugün şey yapalım. Kahve makinemi temizleyelim. <laughs> Geçen videoda diyordum ya hani yapmam lazım, etmem lazım ama hiçbirini yapmadım. Kahve makinemi temizleyelim. Sonra küçük odayı bir temizleyelim. Ee, orayı depo gibi kullanıyoruz. Bayağı karışık bir düzenlenmesi gerekiyor. Bazı eşyaların oradan çıkarılması gerekiyor. Onu yapalım birlikte. Akşama da hamburger yapalım. Ee, bir hamburger denedim.
Hayır, hayır, hayır.
Efendim. Ama bunu <laughs> hayır parmağımı silme. Git peçete getir oradan.
Peçete getir. Akşam onu göstereceğim size. Böyle cheddarlı tavuk burger mis gibi oluyor. Getir. Peçete nerede? Çiş mi geldi? İki de burada bak göstereyim. Kızım. Önümüzdeki hafta Cookie'yi aşıya götüreceğiz. Önümüzdeki hafta değil. Bu hafta sonu. Pazar günü büyük ihtimalle götürelim. Aşılarını da yaptıralım. Ya bu arada biz Cookie'yi tıraş etmek, ettirmek istedik. Fakat yaşından dolayı şey yapamadılar. O riski alamadılar. Kan değerlerine bakılması gerekiyordu. Birçok test yapılması gerekiyordu. Narkoz alması çok tehlikeli çünkü yaşından dolayı. Sonra ben evde onu tıraş etmeye çalıştım. Hatta şu an elime bak bir tane yumak geliyor. Aa, bak. Kesmem lazım onu fark ettirmeden. Ben bir kere evde tıraş etmeye çalıştım. Her tarafımı çizdi. Çok hırçınlaştı. Çok hızlı uzuyor tüyleri ve dönem dönem dökülüyor. Aslında şu an dökülmüyor. Düzenli tarasam çok güzel tüyleri var da bazen çok dökülüyor. Anlamıyorum. Mevsim geçişlerinden mi artık? Mama değişimi falan da yapmıyoruz aslında ama bilmiyorum sebebini. Kızım. Çok güzel benim kızım ya. Sürmeler. Evet, makinemiz budur efendim. Görüyorsunuz berbat halde, birlikte temizleyeceğiz. Kahvesi de az kalmıştı zaten, iyi oldu. Yarın da bir kahve alırım. Bu normalde böyle şey toz halinde öğütülmüş olarak da alıp kullanabiliyorsunuz ama ben çekirdek olarak alıyorum ki taze taze içebileyim. Çok memnunum bu arada. yirmi iki otuz bir tam otomatik espresso makinesi olarak geçiyor. LatteGo serisinden. Güzel. Bunun üzerine çok fazla yeni model çıktı ama hepsini yapabildiğini yapıyor kahve çeşidi olarak. Sadece kendini temizleme noktasında eksikliği var. Bunun işte bazılarında şey var. Görmüşsünüzdür, böyle ufak bir e, şey atılıyor. Hap şeklinde bir şey atıyorlar. İçini temizliyor falan. Bunda öyle bir şey yok. Onun dışında bütün kahveleri bununla da yapabiliyorum. Süt haznesi, kahvenin öğütüldüğü posası burada. Atık suyu da burada. Şunu çıkaracağım, güzelce temizleyeceğim. Bir de içerisinde bir parçası çıkıyor. Onu da göstereceğim size. Şöyle birazcık oynatacağım. Şunu şöyle yapınca, ha, evet, çıktı. Ay şuraya bakın. Şuraları güzelce bir bezle temizleyeyim. Şu çıkıyor mu acaba ya? Yok, çıkmıyor. Çıkarabildiğim kadar gördüğüm kahveleri çıkaracağım.
Yaz mevsimiydi. Bir gün çok fazla kahve yaptım. Arkadaşlarım falan bizdeydi. Sonra iki üç gün galiba temizleyemedim şeyleri, haznesini. Burada bir parça var ama neyin parçası acaba? Temizleyemedim. O posa küflenmişti. O yüzden sık sık temizlemek gerekiyor. Evet. Önce şunları bir ayırayım. Biraz dökeyim. Niye bu böyle kalmış ki? Ya şu Aqua Clean şeyi aparatı galiba. Bunun değiştirilmesi gerekiyor. Evet. Biz değiştirmedik. Bir sene olacak. Acaba senede bir mi yoksa altı ayda bir mi değiştirilmesi gerekiyordu bunun? Onu bir, bir araştırayım. Her türlü değiştirmemiz gerekiyor. Atık kahve ve su haznesini temizleyeceğim. Bazıları bunun içine poşet koyuyor. Şok oldum. Buraya poşet konur mu? Ne yapıyorsunuz ya? İş olsun işte. Hop. Telini de güzelce yıkayalım. Hayatımda aldığım en güzel kararlardan biri. Çok seviyorum kahveyi. Seviyorsanız aslında daha da sizi bağımlı yapıyor ama e, ne yapayım? Makineye de atabiliyorum aslında ama bu seferlik böyle olsun. Yok ya, benim bunu kesinlikle <laughs> değiştirmem lazım. Yani bir sene de olsa altı ay da olsa her türlü doldu. Değişmesi lazım onun. Şimdi geldik en önemli adıma. Espresso yapılan bölüm aslında. O yüzden çok fazla kahve parçacıkları var. Bunun bir de yağı var. Kuruduktan sonra da yağını sürmemiz gerekiyor. Ama sabun değdirmiyoruz, bez değdirmiyoruz. Sadece elimizle e, ılık suyla şu şekilde ovalayarak yıkamamız gerekiyor. Evet, güzelce yıkadım. Kuruduktan sonra bazı bölgeleri yağlanıyor. O da böyle ufak bir tüpte gelmişti. Şurasına mesela iç kısımlarına yağ sürmemiz gerekiyor. Kuruduktan sonra. Bu da bir günü rahat buluyor. Tamamen kuruyana kadar bekleyeceğim. Şöyle koyayım.
Evet, o malum depo burası. Hızlıca toparlamam gerekiyor. Çok fazla gereksiz eşya var. Mesela kırık bir sepet. Ne alaka? Kavanozlar. Başka ne var? Yün. <laughs> Gerçekten. Şey yapıyorum ya, atıyorum, kapatıyorum kapıyı. Görmeyince şey olmuyor çünkü. Batmıyor göze. Hadi düzenleyelim.
Playing with my mind, boy, playing with my time, boy. Close that door behind you, I'm about to make you mine, boy. You love this game we play, but there is a price you have to pay. Playing with my mind, boy, playing with my time, boy. Close that door behind you, I'm about to make you mine, boy. You love this game we play, but there is a price you have to pay.
Odaya bir ferahlama gelmedi mi ama? <laughs> Gereksiz eşyaları atınca. Kutuları vesaire atacağım. Gökdeniz'in bebek arabasını da çatı katına çıkarırım. Buraya genelde tek gelen misafirlerimiz için kullanıyoruz. Onun dışında da işte böyle eliptiktir, carttır, curttur. Bunları depoluyoruz. Güzel oldu. Tırnaklarımın önceki hali ve sonraki hali, tırnaklarım tertemiz oldu. Benim tırnaklarım çok cansız, çok çabuk kırılabiliyor. Beaulis'in bu kırılmaya ve kat kat ayrılmaya karşı güçlendirici bazı. Bunu bir deneyin. Benim üçüncü ya da dördüncü kutum. Ee, iki günde bir düzenli olarak uyguluyorum ve tırnaklarım kırılmadan istediğim gibi uzuyor. Gratis'te bulabilirsiniz bunu. Evet, bunlar kurudu. Yerleştirebilirim. Öyle mi yerleştiriyorduk bunu? Şöyle. Ne? Su koyalım. Kapatalım. Şöyle miydi bu? Hep karıştırıyorum ya. Heh, böyle. Böyle. Böyle.
Bu akşam beklemesi gerekiyor bunun. Daha sallayınca su çıkıyor çünkü. Bunun suyu yeterli. Hop koyalım bakalım yerine.
Mama,
İyi de ben bu suyu niye koydum ki? Neyse hadi koyayım.
Yavaş, yavaş.
Bugün normalden daha da hızlısın Gökdeniz. Niye böylesin bugün? Şunu şöyle alalım. Önce patateslerimizi koyacağız. Hadi buzluktan patatesi getir. Buzluğu aç. Bunu çıkaralım hatta. Aç buzluğu. Kapat. Patates yirmi beş dakikada oluyor çünkü. Önden koyalım. Normal patatesi hiç denemedim bu arada. Fritözde. Olmuyor diyorlar çünkü risk yapmak istemedim. Bunlar güzel pişiyor. Hiç yağ koymasanız bile bayağı iyi oluyor. Yeterli diye düşünüyorum üç kişiye. Bir de Gökdeniz dört. Biraz daha koysam ne olur? Yağ koymamama rağmen müthiş oluyor. Şimdi geldik hamburger ekmeğine. Ben BİM'in Unlüks marka şu hamburgerini çok sevdim. Hamburger ekmeğini. Ee, tadı, boyutu şöyle göstereyim size. Kocaman. Tadı falan mükemmel. Bunun öncesinde A yüz birin hamburger ekmeğini denemiştim. Son kullanma tarihine bayağı vakit olmasına rağmen bayatlamış, böyle parçalanıyordu. Tadı da kötüydü. O yüzden eğer hamburger yapacaksanız Unlüks markasını deneyebilirsiniz. BİM'de var. Reklam değil bu arada, hepsini kendim aldım. Yani reklam diye düşünmeyin sakın. Reklam meklam yok <laughs> bu videoda. Daha sonrasında hamburgerimizi tavuk yapacağız. Soslarımız var, onları göstereceğim size. Cheddar peynirimiz var, onu ekleyeceğiz bir güzel. Marulumuz var. Müthiş bir menü olacak bu akşam. Aa, bunu birazcık yükseltmem lazım. Niye yükseltmedim ben? Şöyle ha. Ha, böyle olması lazım. Hı. Sosları göstereceğim. Bu A yüz birde satılıyor sanırım. Şöyle ha. Bol bolun bu hamburger sosu.
Müthiş. İçinde turşu parçaları falan var. Çok beğeniyorum. Hatta bu az kaldı diye <laughs> yenisini de aldım. Çokça markasının barbekü sosu. Bu da çok güzel. Ben normalde barbekü sos, barbekü sos sevmem. Ama alıştım ve aşırı lezzetli geliyor artık. Ketçap mayonezi biliyorsunuz zaten. Onlar fix. Cheddar peyniri olarak da valla başka cheddar peyniri denemedim arkadaşlar. BİM'de bunu gördüm, bunu aldım. Bu zaten cheddar peyniri olarak da geçmiyor. Akıtma peyniri olarak geçiyor galiba. Aynen, Aknaz Gurme. Eritme peyniri olarak geçiyor. İçinde cheddar peyniri var ama başka şeyler de var. Şnitzel olarak da Banvit'in şnitzelini deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Daha öncesinde bundan yapıyordum. Bunu kullanacağım. Tam böyle bu hamburger ekmeğin içine oturuyor. Çok güzel lezzeti var. İyice kızartmanız gerekiyor ama bunu. Yani normalde mesela ben Gökdeniz'de yaptığımda çok fazla kızartmıyorum. Ama burada güzelce kızartırsanız hamburgerin lezzeti de bayağı iyi oluyor. Yağı iyice kızdırdım. Şnitzelleri ekliyorum. İyice kızartacağım. İyice kızartmamız önemli. Yumuşak olursa lezzetli olmuyor. Bakın böyle çıtır çıtır olması gerekiyor. Bakalım altları da güzelce kızarmış mı? Evet. Şimdi üzerine cheddar peyniri koyacağım. Üzerini kapatıyorum ki peynirler erisin. Şnitzelleri kenara alacağım tabağa. Sonra tabanları şöyle birazcık tavaya bastıracağım. Bu da çok güzel lezzet veriyor bu arada. Birazcık yanması yeterli. Şöyle açayım altını. Bu yeterli. Tabana sosu sürüyorum. Allah! Bir tane cheddar ekliyorum.
Şöyle şinitselimizi de ekledik. Marulumuzu da ekledik. Üst kısma da hazırladığım sosu süreceğim. Ketçap ve mayonez yer alıyor bunda. Barbekü sevmiyorlar. Ve hamburgerim hazır. Şöyle birazcık patateslere tuz.
Burger yiyelim.
Bakın. Hadi bize afiyet.